Nasıl da kıyar söylerim. Hadi söyledim diyelim, ben onu görmemeye dayanabilir miyim? Ne diyorum ben ya? Gören de aşık olduğumu sanacak.
Ha, sen mi geldin? Ee, <laughs> duymamışım.
Evet, yeni geldim. Ee, ben geldim, sen döndün. Yeni girdim. Ee, öyle uzaktan bakınca böyle seni seyrediyormuş gibi görünüyorum ama öyle bir şey yok.
Niye beni izleyesin ki?
<laughs> Yani benimki de laf. Öyle erken geldiğimi anlatmak için.
Ben de her şeyi hazırladım. Hadi başlayalım çırak.
Benim çıraklığım bitti biliyorsun. Yani ben artık burada çalışmıyorum.
Burada çalışmıyor olsam bile altın kalp tatlısını sensiz yapacağımı mı düşündün?
Gülmek bu kadar mı yakışır bir insana? Güldüğün zaman dudağının kenarında oluşan o çukurda kıvrılır uyurum ama ben.
O yüzden hemen önlüğümüzü takıyoruz.
Uyuyorum. A- aman pardon şey evet takıyoruz.
Tamam, dön. Ben bağlayayım. Bu koku o değil ki. Değiştirmişsin.
Arada bunu kullanıyorum.
Bunda da bir şey var ama... Dur bakalım, bulacağım şimdi.
Uçuyorum sanki. Yer çekimi falan yok bu mutfakta. Bulutların üzerindeyim. Kalbi niye böyle hızlı atar ki insanın? Ya da elleri durduk yere niye terler? Şimdi çevirse ve öpse. Ben ne yaparım?
Portakal çiçeği özü.
Bütün portakal çiçekleri senin olsun.
Pelin, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ben e, şeye takıldım ya. E, portakal çiçeğine, portakal çiçeğini ben hiç görmedim de hayatımda.
Öyle mi? Çok güzel bir çiçektir. Beyaz, küçük bir orkide gibi düşün. İçinde turuncu tohumları vardır.
Sen integral anlat. Oradan kesirlere gir. Ben onu da dinlerim.
Portakal ağacının böyle koyu yeşil yaprakları olur. İçinde portakallar o kadar güzel görünür ki kopartmaya kıyamazsın.
Kıyar mıyım hiç sana? Hele böyle şiir gibi konuşurken. Gerçi sen ne dersen de bana artık şiir gibi geliyor.
Hatta Kıbrıslılar bu çiçeğin suyunu çıkartırlar. Tatlılarda kullanmak için. Şimdi birazdan ben de yapacağım. Yani e, suyunu altın kalbin içine katacağım.
Pat diye boynuna sarılasım var. Kendine gel. Salak salak neler diyorum ben sanki aşıkmış gibi. Sen buraya niye geldin? Toparla kendini. Hadi ama ya şey yapalım. Ee, portakal çiçeğini konuşmaya mı geldik buraya? Tatlı yapacaktık değil mi? Tatlı yapalım.
Sen öyle merak edip sorunca ben de anlatayım dedim. Tamam, e, başlayalım. Sonuçta senin de işin gücün vardır.
Üniversite yıllarında seni fark etmeyen bana ben ne diyeyim bilmem ki.
iki yüz konut, elli iş yerinden oluşan Necip Premium Doğan'ın böğründe evlerinin ilk etabı bitmiştir. Yalnız nasıl güzel oldu anlatamam. Bu kadar mı güzel olur? Sevinçten ağladım. Gözlerimden bir takım damlacıklar döküldü. Ama üzülmeyin. Zengin ağlaması. Sevinçten yani. Satışlar şu anda peynir ekmek gibi. Ama öyle sıradan beyaz peynir değil. Fransız peyniri. Le peynir. <laughs> Soru sorun bana. Necip Bey.
Necip. Oğlum Necip.
Oğlum mu? Necip Bey diyeceksin, terbiyesiz.
Lan kalksana oğlum. Necip. Şşt. Uyan lan.
Ayaktayım.
Necip. Oğlum Necip. Necip. Uyansana.
İçim geçmiş ya.
Dükkanı niye boş bırakıyorsun ya? Horlaman ta nereden duyuluyor?
Ya bir şey diyeceğim ben sana.
Hı.
Ben artık öğleden sonra gelip akşam gitsem ya, sabahları uyanamıyorum hiç.
Olma mı ya? Benim burada canım çıksın. Sen sabah bulmaca keyfi, çay keyfi yap, öyle gel. Oh ne güzel.
Aman sanki herkes gözünün çapağını silmeden koşa koşa domates, patates diye buraya geliyor.
Caddede kaç yemekçi var say bakayım. Hepsi de tezgahtan yapıyor alışverişini. Hem ben sana niye hesap veriyorum ki? Bak Necip, paydos dedik mi dostluğumuz baki eyvallah. Ama burada çalışacaksan zamanında gel, zamanında git. Benle de pazarlık yapma. Ha ben uyanamam diyorsan al benden sana ücretsiz, sınırsız, sonsuz izin. Akşama kadar uyu. Tamam?
Böyle zenginlik mi olur ya? Bir sabah uykusu uyuyamayacaksak.
İş bitti, konuyu açamadım bile.
Ben hayatta söyleyemem bir daha görüşmeyelim diye.
Sanki onda da bir şey var ama... Sosu dökerken birden gülmeye başlayayım. Sanki şu anda aklıma gelmiş. Çok komikmiş gibi anlatayım.
Söylemek şart mı? Keseyim ayağımı, gelmeyeyim, gitmeyeyim. Ya öyle de olursa üzülmez mi?
Çok üzülür. Niye üzülsün be? Sen mi o? Gerçi artık ben de üzülmem. Eskiden de o.
Hala seviyor mu acaba beni?
Ne değişti ki? Yine onu görünce heyecanlanmıyor muyum?
Sevse o kadar gıcıklık yapar mıydı? Yok yok, ben en iyisi söyleyeyim.
Söyleyeyim gitsin ya. Umrunda değilim ben onun.
Sinan.
Pelin. Ee, önce sen söyle.
Yok sen söyle. Ya benimki o kadar şey değil zaten. O kadar önemli değil.
Benimkini bir bilsen dünyanın en önemsiz şeyi olabilir. <laughs> Duysan çok gülersin.
Olsun. E, sen anlat o zaman gülelim madem.
Diyorsun.
Yanmaz kağıtlar, kalıplar falan bitmişti. Onları al. Oo, ne çabuk duyulmuş ya. Vallahi. Pelin'cim, sen de hiç vakit kaybetmeden hemen gelmişsin.
Ne alakası var şimdi Ceyda?
Bir dakika, bir dakika. Ne o duyulan?
Aa, aa sen bilmiyorsun. E tamam ben vereyim o zaman sana müjdeli haberi.
Ne müjdesi Ceyda? Saçmalama lütfen.
Ya tamam canım, ben bir anlatayım. Müjde mi değil mi Pelin karar versin değil mi Pelin? Şimdi şöyle oldu. Yani ben daha fazla bekleyemedim. Dayanamadım. Ve bütün aile kızı değerlerimi bir kenara bırakarak tüm restoran çalışanlarının önünde Sinan'a aşkımı itiraf ettim.
Elemanlar için çok büyük sürpriz olmamıştır. Zaten herkes bu durumun farkındaydı.
Ne yapayım? Ben de böyleyim işte. Yani benim içim dışım bir. Hiçbir zaman duygularımı saklayamıyorum ki. Ama ben bununla da yetinmedim. Çıtayı bir tık daha yükselttim. Ve Sinan'a evlenme teklif ettim. O da bana düşünceyi konusunda söz verdi.
İşte ben de bunu söyleyecektim.
Senden veya ondan duymam çok da fark etmiyor benim için. Yani ben çok sevindim. Gerçekten. Bence sen de çok düşünme. Yani öyle birden karar vermeyi seviyorsun ya. Ortaklıkta yaptığın gibi. Bunu da öyle yap.
Ay hadi inşallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.